Şimdi bence müzik e, ya eser, bu Anadolu rock olur, bu Türk sanat müziği olur, bu pop müzik olur, e, bu özgün müzik olur.
Aynen.
E, içinde toplumsal sorunları barındırmayan, o sözleri dile getirmeyen, içinde sevginin, aşkın, dostluğun, kardeşliğin olmadığı, içinde bir çocuğun gülümsemesi ya da acısı olmayan e, müzik ya da eser benim için eser değildir.
Evet.
Bunları seslendiren ya da güfte beste diyoruz ya, bunları dile getirmeyen e, besteci, güfteci ve ses sanatçısı da benim için sanatçı ya da yorumcu değildir.
Hı hı hı. Evet.
Hayatta şu insan doğası gereği e, kendi yaşamıyla beslenir ve çevresiyle beslenir.
Hı hı hı.
Takdir edersiniz ki bu arada ben kendime sanatçıyım anlamında söylemiyorum ama müzik yapan diyeyim e, ya da edebiyatçılar, e, biz gördüklerimizden besleniriz, gözlemlediklerimizden besleniriz.
Evet.
Yani mesela e, Veysel abinin oğlu İbrahim Polat var.
Hı hı.
Tesadüfen, daha doğrusu tesadüfen değil, onun nezaketiyle beni takip etmesiyle tanıştık.
Hı. Evet.
Genç bir e, meslektaşımız diyelim. Bir şeyler çabalıyor.
O İbrahim ben çok seviyorum. Evet.
Şimdi İbrahim'le tanışıklığımız iki ay.
Evet.
Ama bu iki ayda İbrahim'den bir Urfa Genci romanı çıkar benden. Gözlemliyorum çünkü.
Hı hı hı.
Mücadelesi, bir şey yapmak istese. Hani sanatçılık da böyle bir şey olursa gerek.
Evet.
Şimdi tabii ki sorduğunuz soruya cevaben söyleyeyim. Buradan beslendim.
Evet.
Buranın. Çünkü ben şeye inanıyorum. E, dev iş adamlarımız dahil buradan çıkmış, hani artık Ankara'da, İstanbul'da holding sahibi olmuş iş adamlarımız da dahil. Bugün çöpten ekmeğini kazanan efendim tarım işçisi, çiftçilerimiz. Ben diyorum ki Doğu Güneydoğu'da doğup elli altmış yaşına gelen her bir birey bir mucizedir aslında. Biz hepimiz birer mucizeyiz, biliyor musunuz? Yani ben buna inanıyorum.
Şimdi aynen öyledir de şimdi moderniteye baktığın zaman batılaşma sürecinde e, bu sanatçılar a- e, açısından çok da avantaj olmaması gerekir. Çünkü ben de hem Eskişehir gibi bir yerde okudum. Anadolu Üniversitesi Sanat Tarihi mezunuyum ve ressamım.
Evet.
Hayatın içindeyim.
Evet.
Sizinle aynı çok şeyi paylaşıyorum. E, ben modern anlamda mo- e, gelenek kültürü vererek e, biraz moderniteyle bağdaştırıyorum ama sizinkilerini gördüğüm zaman e, tam açıktan bir ben buyum.
Evet. Evet, evet.
E, yani gizlemenin bir anlamı yok.
Ya bu benim karakterimle ilgili bir şey.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Mesela hiç e, unutmuyorum. E, bir klibimizde e, bir klasik Karacadağ giyimi, yani şal var, e, puşi, evet.
Evet. Genel kültür. Evet.
Orada kaval çalıyorum işte. E, ama mesela bir klibimde de bildiğiniz papyon, e, işte smokin var. Bir klibimde de bildiğiniz deri ceketim var, şeyim var. Ben şunu anlatmaya çalıştım kendimize. Maalesef e, kimseyi suçlamak ya da polemiğe girmek için söylemiyorum. E, Türkiye'nin En çok sanatçı yetiştiren şehriyiz. Bu, bu e, e, fakat şunu yapmışız maalesef, bizden batıda kendine yer bulunmuş, bizden çıkıp çok büyük milyonları, kitleleri peşinden koşturmuş birçok değerli sanatçımız bizleri maalesef cahil göstermiş.
E, bu hazine bir, bir ambar, yani sanatçılar ambarı görüyorum ben burayı.
Yani doğru dürüst Türkçe konuşamayan, doğru dürüst giyinmeyi bilmeyen, doğru dürüst işte iletişim kuramayan, evet işte hepimiz mağarada doğmadık mesela.
Evet, bazen onların yanlış davranışları bütün Urfa'ya mal oluyor.
Mağarada doğmak da bir şey de değildir, onu da söyleyeyim yani.
Bir ara bana soruldu bu.
Evet, evet, evet.
Herkes orada mağaralarda mı yaşıyor diye.
E onu diyorum yani biz mağara, ha mağarada doğmak da ayrı bir şey.
Evet.
Yani bu da olabilir bir şey.
Evet, evet, evet.
Ben köyde doğdum işte, bir çobanın olarak doğdum yani, anladın mı?
Ya, aynen, aynen, aynen.
Ama bu şu demek değil yani, işte şu anda ekrana geliyor. Orada doğup çıkıp Avrupa'da ödül alabilirsin.
Evet.
Fakat bunu yaparken benim şovmen olmama gerek yok. Yani bilerek Türkçe, kötü Türkçe konuşmanın bir anlamı yok. Ben muhteşem bir Türkçe konuşmuyorum. Ama e, bütün Urfalılar da Türkçe konuşmayı bilmiyor. Cahil, mağara adamı da değiliz ya. Bizden çok büyük yıldızlar çıkmış. Bizden çok büyük edebiyatçılar. Mehmet Uzun bir efsanedir, bir yazardır. Dünya çapında bir yazardır. Doğru mu?
Evet.
Bizden Müslüm Gürses de çıkmış, Seyal Taner de çıkmış, işte Ferhat Göçer çıkmış. Sayarım sayısız yani, değil mi?
Tabii ki. Evet.
İbrahim Tatlıses çıkmış. Hepimizin karakteri farklı. Temel problem şu. Biz niye kendimizi cahil gösterdik? Biz niye kendimizi bu kadar geri kalmış gösterdik? Urfalı böyle değil. İşte buyurun, karşımda bir ressam oturuyor.
Eksik olmayın.
Şimdi bir aydınlı ressam e, çıkabiliyor da Urfalı niye çıkmasın?
Aynen.
Çıkabilir ama biz çok cahil gösterildiğimiz için ben bilerek bir duruş sergiledim.
Özgüven e, ve destek olayı da burada.
E tabii.
Mesela bak işte Veysel Bey, Urfa'da şu an kültür sanat yapan tek yer burası, ben e, öyle biliyorum.
Evet evet.
E, yani ciddi anlamda geçenlerde bir doçent misafirim vardı. O da işte ne güzel dedi. Biz Urfa'da bunları burada konuşabiliyoruz. En azından böyle bir yerimiz var.
E şimdi kültür sanat, bak programın adı da kültür sanat yap, yani konuşacağız.
Evet, evet.
Şimdi Allah aşkına soruyorum yani e, Urfa'da tiyatroya ne kadar ilgi var?
Kadir Kırıcı hocamız şu an dört duvar arasında hapsedilmiş evine.
Hı hı.
Yetenek. Adam e, o kadar üretken, o kadar kızdırdılar. Bir film roldan e, A düşüncesine göre e, rol yaptı. O o şekilde lanse edildi. Başkasına göre bir rol aldı. Adam e, şu an evine hapsedildi. Kadir Kırıcı hocamız çok değerli bir sizin gibi oyuncu, Urfa'da oyuncular yetiştirdi. Belediye adına bir sürü e, konserler veriyordu, oyunlar sergilettiriyordu.
Evet.
Muazzam şeyler yapan, kaç senedir Urfa'da tiyatro yok.
E, yok. Yani onun dışında e, bir de müziği öldürdük, farkında mısınız?
Müzik, e, hakeza müzik kirlendi.
Müzik öldü.
Yani sadece para peşinden koşacak şekilde e, müziğin amacın dışına çıkartıldı.
Şimdi az önce bir şey söyledim hocam size.
Şu an
Dedim ki e, içinde Toplumsal sorunları ya da toplumsal sevinçleri barındırmayan eser eser değildir ya.
Evet.
Bunları dile getirmeyen sanatçı da sanatçı değildir.
Ama işte onu da yapanlar da işte bu işin parayla döngüsü.
Şimdi gelinen nokta ne biliyor musunuz?
Evet.
Sanatçılara dayatılan maalesef.
Hı hı.
Ha bir kere şunu söyleyeyim. Sanatçı militan değildir.
Evet.
Sanatçı e, sosyal medya şovmeni ve partizan da değildir. Yani siyasi parti.
Evet.
Fakat Türkiye'de gelinen nokta hani şeye gelmişiz.
Sanatçılar o aşamaya getirdiler.
Siz sormadan cevap da vermiş olayım.
Evet.
Çünkü kuliste söylediniz.
Hı.
Sazınızı niye kırdınız onu söylüyorum.
Doğru. Sazınızı e, sekizinci kata atmışsınız.
Evet. Evet, paramparça ettim.
Evet. Yani bu
Çok da sevdiğim bir şeydi. Ben saz dışında da bir sürü enstrüman, enstrüman çalıyorum.
bu bir ciddi protestodur.
Evet.
Bu bir ciddi eylemdir. Başkaldırmadır.
Evet.
Benim özür diliyorum. Bir öğrencim tarım sezonluk işçisine gidecek Vetha diye. Vetha yarın diyelim ki gidecek. Bugün e, sınıfta ben öğre- öğretmenim önlüğümü parça parça edeceğim dedi.
Evet.
Bu kız bir isyan etti.
İsyan etti, evet.
İnan bu bir isyandı ve bu çocuğun isyanına ben o kadar şey yaptım ki, duygulandım ki şiir yazdım, resim yaptım, dillendirdim. Tarım sezonluk çocuğu okuldan alıp tarıma götürüyorsun. Siz de müziğe ne oldu da sizin sazınızı bu aşamaya getirdiniz? Çok sevdim çocukluktan beri e, sahneye alıyorsunuz.
Evet, evet.
E, ondan sonra onunla büyümüş, büyümüşsünüz. Belki o yani işte bu nasıl oldu da böyle aşkınızla ters düştünüz?
Müzik benim aşkım ya. Yani hayattaki en büyük aşkım evet. Şöyle e, sevgili hocam.
Evet.
Şimdi şu anda e, mesela ben altı albüm iki single yaptım.
Evet.
Total altmış dört tane eser yapar ve bütün söz müzikler bana ait.
Evet.
Şimdi ama MESAM'a kayıtlı ulus, ulusal sanatçıyım ben. MESAM'a kayıtlıyım. MESAM'da yüz on üç tane söz müziği bana ait eserim var. Yani şeyli, onaylı.
Maşallah. Evet.
Tamam mı? Telif hakkı benim olan.
Biliyorum. Ben de İles, İLASAM'ın Urfa e, temsilcisiyim aynı zamanda.
Bu ne demek biliyor musunuz? Evet. Bu ne demek biliyor musunuz?
İlim eserleri. Evet.
altmış küsür daha eserim var benim okumadığım ve piyasaya çıkmamış. Yani on eserden yapsam altı albüm daha yapabilirim değil mi?
Evet.
Peki bir albümün şu anda on eserlik bir albümün maliyeti ne kadar biliyor musunuz? üç buçuk milyon. Çünkü on orkestrasını ayrı, stüdyosunu ayrı dolar bazlı kiralıyorsunuz.
Evet.
Ee, okuma şeyleri saatler kira.
Evet.
Ee, hele bir de eser, yani benim gibi söz müzik size ait değilse bir de onları satın alıyorsunuz.
Evet, bir de onların telif hakları var.
Tamam mı? Şimdi Türkiye müziğini nereye getirdiler biliyor musunuz? üç buçuk milyon lira para vereceğim, albüm çıkaracağım değil mi? E artık albümler satmıyor, sosyal medya var zaten.
Hı hı. Tabii.
Ha. Albüm de artık bir şey oldu. Ee, ne, rütbe gibi bir şey oldu bize. Tamam mı?
Evet.
Sanatçı için. Güzel. Peki bu parayı nasıl kazanacağım? Benim konser vermem lazım. Doğru mu?
Evet.
Ha, işte bu noktada sıkıntı şu. Ya AK Parti sanatçısı olacağım, ya C H P sanatçısı olacağım, ya DEM Parti sanatçısı olacağım, ya M H P sanatçısı olacağım.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani ben üç buçuk milyon lira harcayacağım.